Zamanı durdurabilir miyiz? Ya da sizinle yaşıt bir arkadaşınızın bir bardak kahveyi yapacağı kadar kısa bir sürede, birkaç dakikada siz 100 yıllık bir hayatı yaşayıp bitirebilir misiniz? Yani başka bir deyişle onun geleceğine gidebilir misiniz? Aslına bakarsanız cevap evet. Ve daha da garibi aslında hepimiz her gün, gün içinde bunu çok küçük düzeylerde yapıyoruz. Evet, farkında olmadan her gün zamanı hızlandırıyorsunuz. Etrafınızdakilere göre geleceğe ya da geçmişe gidiyorsunuz. Garip geldi, farkındayım. Ama anlayınca her şey çok daha garip olacak. Herhangi bir ortamda bilim kurgu lafı geçtiğinde genelde insanların aklına tek bir film geliyor. Çoğumuz izledik, çoğumuz beğendik ama çoğumuz anlayabildik mi orası birazcık muallak. Ta ki bugüne kadar. Bu videoda Interstellar'ın anlattığı hikayenin arka planında bilimsel olarak neler vardı ve biz neleri tam olarak anlamadık onları anlatacağım. Tabii ki bunu yaparken fizik dersi anlatıyormuş gibi yapmayacağım. Fiziğe dair hiçbir şey bilmeyen birisinin bile anlayabileceği şekilde anlatacağım. Belki de bize yıllarca sıkıcı bir şeymiş gibi gösterilen fiziğin aslında ne kadar ilgi çekici olduğunu fark ettirip birkaçınıza sevdirebilirim. Bu beni gerçekten çok mutlu eder. Filmdeki her şeyi kronolojik bir sırayla anlatacağım. Ama bu kronolojik sıra filmin konusuyla ilgili olmayacak. Filmdeki bilimsel temaların temelden daha ileriye doğru gidişiyle olacak. O yüzden anlatıma tam olarak bu sahneden başlıyoruz. Burada gezegendeki kum fırtınası yüzünden odanın içerisine toz basıyor ve bunun sonucunda kumlar yerde garip şekiller bırakıyor. Murphy yerdeki bu şekillerin hep bahsettiği hayalet olduğunu söylese de Cooper biraz daha sığ bir bakışla kızına bunların sadece yer çekimi olduğunu söylüyor. Yer çekimi. Hiçbirimize ilgi çekici bir başlangıç gibi gelmiyor olsa da günlük hayatta sık sık bahsettiğimiz, bildiğimizi sandığımız yer çekimi, daha doğru adıyla kütle çekimi aslında çok daha büyük bir şeyin kapısı. Bu küçük şeyi tam şekilde anlayarak filmdeki zamanın farklı yerlerde farklı hızlarda akmasını açıklayacağız. Einstein'ın dünyaya bıraktığı belki de en büyük şey. Filmdeki zaman yolculuğunu, zamanın neden yavaşladığını, kara delikleri ve daha birçok şey anlatmamız için temel yapı taşımız bu arkadaşlar. Denklemdeki E harfi enerjiyi, M harfi kütleyi, C'nin karesi de ışık hızının karesi anlamına geliyor. Şu anlık bazılarınıza çok anlamsız geldiğini farkındayım. Ama her şeyin yerine oturmasına daha çok az kaldı. Çünkü denklemde şöyle bir küçük numara var. Denklemin en başındaki E harfini alır, M harfiyle yer değiştirirseniz denklem bozulmuyor. Peki bu ne demek? E harfi yani enerji, M harfi yani kütleyle yer değiştirebiliyor demek. Yani enerji ve kütlenin bir bakıma aynı şey olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla herhangi bir şeyin enerjisini arttırırsak, ki bunu hızlandırarak da yapabiliriz, bu yaptığımız şey o şeyin kütlesinin de artacağı demek oluyor. Yani şöyle düşünün. Bir arabanın içindesiniz. Arabayı başkası sürüyor ve siz de yan koltuğun camından kolunuzu uzatmışsınız. Arabanın yanında bir bisiklet var. Siz bahsettiğim bisikleti kolunuzu camdan çıkarıp o bisikletin gidonundan tutarak arabanın yanında sürüklüyorsunuz. Sürüklemekten kastım iki teker üzerinde götürüyorsunuz. Eğer araba 10 km hızla gidiyorsa bunu yapmanız çok kolay olacaktır.
Ama araba hızlanmaya başladığında işler değişecek. 50, 60, 100 kilometreye ağır ağır çıkmaya başladığını hayal ederek rahatça doğrulayabileceğiniz gibi o bisikleti arabanın yanında arabayla birlikte götürmek neredeyse imkansız hale gelmeye başlayacak. Ve durduğu yerde kütlesi aynı olan bisikletin arabanın hızıyla birlikte artık kolunuzu koparacak kadar ağır olmasının sebebi o bisikletin sahip olduğu hız. Yani enerjiden kaynaklanıyor. Hatırlayın, enerji için ne demiştik? Enerji ve kütle yer değiştirebiliyor. Enerji eşittir kütle. Dolayısıyla bisikletimizin hızı arttığında aynı zamanda kütlesi de arttı. Ve bu kütle artışı tahmin edilebileceği gibi hızla orantılı olarak ışık hızına kadar artabiliyor. Bu cümle önemli çünkü videonun ilerleyen kısımlarında neden ışık hızına kadar olduğunu kara delikleri açıklarken tekrar konuşacağız. Şimdilik bisikletimize ve filmde bahsedilen zamanın tırnak içinde hızlanmasına geri dönelim. Bunun için öğrendiklerimizi yeni bir başlığın altında kullanmamız gerekecek. İkinci durağımız uzay zamanı olacak. Uzay zamanı en basit haliyle gerilmiş bir örtüye benzetebilirsiniz. Üzerine nesneler konulduğunda içe doğru göçebilen bir örtüye. Peki bu göçüşün büyüklüğü neye göre oluyor dersek bunun cevabı da basit. Üzerine koyduğumuz nesnenin ağırlığına yani kütlesine. Tekrardan hatırlatayım, kütle eşittir enerji. Aranızda çıkarım yapıp anlattıklarımdan fazlasını çıkarmaya çalışan varsa ufaktan kafasında bir şeyler yerine oturmuştur. İşin en hayranlık verici kısımlarına girmeye başlıyoruz çünkü. Zamanın yavaşlaması ya da hızlanması olarak bahsettiğimiz şeylere tam olarak bu noktada giriş yapacağız. Uzay zamanın bir örtüye benzediğini ve üzerine bir şey koyduğumuzda örtünün içe doğru eğildiğini, göçtüğünü söylemiştik. Bu göçüşün sonuçlarında bizi ilgilendiren iki şey yaşanıyor. Birinci olarak kütle çekimi yani yer çekimi artıyor. İkinci olarak da örtünün bükülmesiyle birlikte zamanın kendisi de bir anlamda bükülüyor. Evet, zaman bükülüyor ve yaşadığı bu bükülmeyle beraber yavaşlıyor. Size şöyle bir görsel göstereyim. Burada güneş, nötron yıldızı ve bir kara deliğin uzay zamanda yarattığı bükülmeleri görüyoruz. Tabii ki temsili olarak. Ve filmdeki başrolümüz Cooper'ı klonlayıp güneşe ve nötron yıldızına gönderdiğimizi varsayalım. Bu yolculuğun sonucunda güneşte ve nötron yıldızında Cooper'larımızın kendi vaktiyle bir saat kadar kaldığını varsayalım. Ve filmdeki gibi her şeyin sonucunda tekrar yanımıza geri çağıralım. Bu Cooper'lar geçirdikleri bir saatin sonucunda tekrar buluştuklarında nötron yıldızı kütlesinin büyüklüğünden dolayı uzay zamanı ve zamanın kendisini güneşe göre çok daha fazla büktüğü için zaman onun için olağanüstü düzeyde yavaşlamış olacaktır. Nötron yıldızının dışındaki güneş ya da uzayın herhangi bir cismi taşımayan bölgelerinde böyle bir bükülme yaşanmadığı için o bölgenin dışındaki diğer yerlerde zaman normal seyrinde akmaya devam edecek ve bu aradaki fark zamansal bir fark yaratacaktır. Filmde de yaşanan olay tam olarak bu şekilde. Ama Cooper'ın gittiği gezegen aslında çok büyük kütleli bir gezegen değil. Cooper için zamanı yavaşlatan şey gezegenin bir kara deliğin yanında olması. Yani neredeyse sonsuz kütleli bir cismin yanında ve o cismin uzay zamanda yarattığı bükülmenin yanında olması. Bunu birazcık görselleştirmek gerekirse şu şekilde bakabilirsiniz. Örtümüz geriliyor, parantez içinde sonsuza kadar geriliyor Ve bu gerilmenin belli bir kısmından bir gezegen de faydalanıyor. Filmde bahsedilen bu gezegende bir saat dünyada 7 yıla denk geliyor cümlesinin arka planında tam olarak bu var. Gittikleri gezegen uzay zamandaki devasa bir bükülmeden etkileniyor ve zaman farkı ortaya çıkıyor. Ve tüm bu olağanüstü olaylar sonucunda da maalesef şöyle bir sahne yaşanıyor. Cooper gezegende birkaç saat kalıp gemisine geri döndüğünde kızının gönderdiği mesajda çoktan büyümüş, okulu bitirmiş ve bir aile kurmuş olduğunu görüyor. Filmde izlerken her ne kadar bunun bilim kurgudan ibaret olduğu düşüncesi içimizi tırmalamış olsa da aslında bu durum tahmin edebileceğiniz gibi tamamen gerçek ve bilimsel. Yani eğer bir kara deliğe yaklaşır ya da olağanüstü kütleli herhangi bir cismin içinde birkaç saat geçirirseniz tanıdığınız, bildiğiniz dünyada yüzyıllara tekabül edebilecek devasa bir zaman atlaması yaşarsınız. Aynı şekilde bunu hızla yapmak da mümkün. Hatırlayın, başta anlatmıştım zaten. E eşittir mc kare ve enerjiyle kütle yer değiştirebiliyor. Yani siz hızlandıkça enerjiniz artıyor ve bununla birlikte kütleniz de artıyor. Artan kütleniz uzay zamanı bükmesiyle birlikte ışık hızına yaklaşan bir geminin içinde yolculuk yapmanız size aynı etkiyi yaratabiliyor. Hatta bunu kendi imkanlarımızla yolcu uçakları kullanarak daha önce kanıtladık. Bahsettiğim deneyde deneye ismini veren iki fizikçi ayarlanmış 4 atom saatini yolcu uçaklarına yerleştiriyorlar. Ve bir atom saatini de sabit bir şekilde Amerika'ya bırakıyorlar. Uçaklara konulan atom saatlerimiz önce doğuya, daha sonra batıya olmak üzere dünyayı tam iki kere dolaşıyorlar. Bu yolculuğun sonucunda Amerika'ya geri döndüklerinde ve saatleri birbirleriyle kıyasladıklarında gerçekten de yolcu uçağına konulup hızı arttırılan saatlerin yeryüzünde sabit duran saatlerden farklılık gösterdiğini gördüler. Yani hepimiz uçağa bindiğimizde, araba kullandığımızda, hatta yürüyüp koştuğumuzda bile zamanı hissedilemeyecek kadar küçük ölçüde bile olsa yavaşlatabiliyoruz. Filmde de aynı şeyi sadece daha büyük bir çapta izliyoruz. Peki bunu daha da arttırmayı denesek? Yani sonsuza kadar arttırmaktan bahsediyorum. Öyle bir şey olsun ki uzay zaman örtüsü neredeyse sonsuza kadar bükülsün. Tam bu noktada filmin ikinci kırılma noktasına, baştan beri ara ara bahsettiğimiz kara deliklere geliyoruz. Cooper'ın içine girip kitaplık aracılığıyla kendisine mesajlar göndermesini sağlayan, içinde ne olduğunu hayal bile edemediğimiz, belki de aklımızın alamayacağı bir şeye. Yıldızların yakıtlarını tüketip kendi içine çökmesiyle ortaya çıkan o evrenin en büyük yırtıcısına. Kara delikler. Her şeye tabii ki temelden başlayacağız. Bu olağanüstü şeyler belli bir büyüklüğün üstündeki yıldızların yakıtını tüketmesiyle oluşuyor. Güneşimizi ele alalım. Güneşimizde her saniye bizi ısıtmak ve aydınlatmak için füzyon reaksiyonları oluşuyor. Çekirdekteki küçük olan hidrojen parçaları birleşerek helyuma dönüşüyor ve bu dönüşüm sırasında olağanüstü bir enerji açığa çıkıyor. Bu enerjide bahsettiğim gibi bizim ışığımız ve ısınma kaynağımız oluyor. Ve şu anda güneşin %70'i hidrojen olduğu için daha uzun süre boyunca bize hizmet edecek. Milenyum civarında doğan nesil olarak en azından buna tanık olmayacağız yani. Her neyse. Bu olayın ısı ve ışıktan çok daha hayati bir görevi var. Bahsettiğim füzyon sırasında güneşin içinde devasa boyutta ve dışarıya doğru bir kuvvet ortaya çıkıyor.
Bu kuvvet güneşimizin kendi ağırlığı ve kütle çekimiyle kendi içine çökmesini engelliyor. Ve yakıt tükendiği takdirde, yani içerideki bu kuvvetin kesilmesiyle birlikte güneşimiz kendi kütlesine dayanamaz hale geliyor ve kendi kütle çekimiyle birlikte kendi içine doğru sıkışmaya başlıyor. Başka bir deyişle kendi içine çökmeye başlıyor. Ve her şeyin sonunda da içinden ışık fotonlarının bile kaçamadığı, atomların elektrona kadar sıkıştığı devasa güçlü bir kara delik ortaya çıkıyor. Evet, %99.999'u boşluktan oluşan atomlar bile çekirdeğin etrafında sıkışıyor. Ki bu da inanılmaz büyük bir kütle yoğunluğu ortaya çıkarıyor. Yani eğer ki bir kara delikten küçük bir çay kaşığına sığacak kadar alabilseydik, bu çay kaşığında belki bir fil ağırlığında bir nesne tutuyor olacaktık. Filme dönecek olursak, burası filmin kurgu olan, daha doğrusu tahminlere, teorilere dayanan ve kanıtlanmamış tek kısmı aslında. Çünkü kara deliğin içinde ne olduğunu hala bilmiyoruz. Tekillik olarak adlandırdığımız yerde belki de bütün evreni anlamamızı sağlayacak bu her şeyin anahtarı şu anlık devasa bir gizem olarak duruyor önümüzde. Ama filmde Cooper içine girdiği bu kara delikte bildiğimiz fizik kuralları, zaman algısı ve neredeyse bildiğimiz hiçbir şeyin çalışmadığı bu yerde tüm zaman dilimleri arasında geçiş yapıyor. Kızına kitaplık aracılığıyla gönderdiği bu mesaj uzay zamanın bükülmesi sayesinde gönderiliyor ve artık öleceğini düşündüğü anda gelecekten geldiğini ve kara deliklerin içini, yani tekilliğin gizemini çözmüş olduğunu düşündüğümüz bir uygarlığın belki de yine kendisinin yardımıyla kara deliğin içinden dışarıya çıkıyor. Kara deliğin içinde zaman durmuş olduğu için de başrolümüzün sahip olduğu birkaç dakikalık oksijen ekibinin dünyadan bir gemi kaldırmasına, oraya kadar yolculuk edip onu kurtarmasına yetiyor. Dakikalar, yıllar, her şey bayağı bir garipleşti değil mi arkadaşlar? O yüzden benim tavsiyem bu tarz videoların ufak bir sindirildikten sonra temiz kafayla bir kez daha dinlenmesi üzerine. Öyle ya da böyle bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Göğe bakmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler.